Formül oluşturma. Formüller çalışma sayfanızdaki değerler üzerinde hesaplama yapan denklemlerdir. Formüller her zaman eşittir işaretiyle başlar. Excel'de formüllerin nasıl kullanıldığını görmeden önce neden ve nasıl yaratıldığını anlamakta fayda vardır. Microsoft Office Excel 2010 programında bir formüldeki öğelerin yapısı veya sırası hesaplamanın sonucunu belirler. Formüller eşittir işaretiyle başlar ve arkasından hesaplanacak değerleri içeren belirli bir söz dizimi veya sıra ile devam eder. Excel eşittir işaretiyle başlayarak süregiden söz diziminde yer alan verileri soldan sağa doğru hesaplar. Önce yapılması gereken işlemleri gruplamak için parantez kullanabilirsiniz. Örneğin A5 hücresindeki formülün sonucu 13'tü. Çünkü Excel çarpma işlemini toplama işleminden önce yapar. Formül 3 ile 2'yi çarptıktan sonra sonuca 7 ekler. İşlem B5 hücresindeki gibi parantez ile yazılması durumunda Excel önce 7 ile 3'ü toplar, sonra sonucu 2 ile çarpıp 20 sonucunu gösterir. Formüllerde sabit değer kullanabileceğiniz gibi hücre başvurularını da kullanabilirsiniz. Örneğin C5 hücresindeki formül A5 ve B5 hücrelerinin toplamını hesaplar. Bu örnekte sabitler yerine hücre başvuruları kullanılmıştır. Dikkat ederseniz yeni bir formül yazılmaya başlandığında formülde kullanılan hücreler farklı renklerle işaretlenmektedir. Bu, formül içinde kullanılan hücreleri bulmada kolaylık sağlamaktadır. Ayrıca formül sonucu içeren bir hücreye tıklandığında hücre içinde toplam değer gösterilirken formül çubuğunda toplam değerini bulan formül gösterilmektedir. Bir formülde hücre başvurusu kullanmanın avantajı, hücre başvuruları içindeki bilgiler değiştiğinde formülün de buna göre güncellenmesidir. Formül üzerinde bir değişiklik yapmak istediğinizde hücre üzerine çift tıklarsanız formülü görebilir ve üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Bu işlemi yapmanın bir diğer yoluysa formül çubuğunu kullanmaktır.